Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün de e, Infinity Ultron hakkında bir video daha çekeceğiz. E, daha önce çektiğim video biraz daha hani oynanış tarzı olmuştu. Bir de ben de ilk defa keşfediyordum falan. Şu, şu an yani şimdi daha doğrusu bu videoda biraz daha detaylı bilgi e, vermeye çalışacağım. E, keşfettiğim şeylerden falan bahsedeceğim. Siz de ona göre bu baş düşmanı geçebilirsiniz. E, etkinlik görevinde de arkadaşlar e, bunun görevi vardı ve seksen token veriyor. E, o nedenle hani yapılması lazım bir yandan da. E, bana kalırsa arkadaşlar bu yüz yirmi saniye görevi Ultron'u yenmekten daha kolay. Ultron daha zor. Yani e, onu onu belirteyim dedim çünkü yani ben Ultron'a daha çok zorlanıyorum en azından, öyle söyleyeyim. Belki de alışmadığım içindir. Hani alışınca belki daha kolay gelebilir ama dediğim gibi bana zor geliyor. E, peki arkadaşlar bu Ultron'da ne önemli, ne yapmamız lazım? Biraz bunlardan bahsedelim. Sonra e, bir ya da iki takım falan deneyip Ultron'da videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ama öncelikle Ultron'u oynarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim ve kullan-, e, kullanabileceğiniz bazı karakterlerden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Ultron'da e, önemli olan e, bir şeyden bahsedeyim. İlk olarak e, daha önce bildiğiniz üzere ben hep e, hareket hızı için pek önemli değil, kasmanıza gerek yok falan diyordum. Ancak arkadaşlar Ultron'la bu durum değişti çünkü e, Ultron baş düşmanı, Infinity Ultron en azından öyle söyleyeyim. Ee, baş düşmanı arkadaşlar yaptığı saldırılardan kaçabilmeniz gerekiyor. Kaçmazsanız sizi öldürüyor. Ee, yani kaçabilmeniz için de hareket hızına ihtiyacınız var. Çünkü Ultron e, çok sağlam vuruyor. Hani Mephisto ve Knull gibi değil. Mephisto ve Knull bir iki kere vurdu mu gene hayatta kalabiliyordunuz ama Ultron tek çekiyor genelde. E, o nedenle sizin hareket hızına ihtiyacınız var. İşte hani bende ne kadar varmış? Bende yüzde üç varmış arkadaşlar. Hiç getirmemişim. E, benim de biraz artık hareket hızı falan kasmam lazım. Eğer e, Ultron oynayacaksanız, öyle bir planınız varsa, e, hani o baş düşman da sizi sarıyorsa, hani oynarken falan hoşunuza gidiyorsa hareket hızı kasabilirsiniz. İlk bahsedeceğim şey bu. İkinci bahsedeceğim şey de şu arkadaşlar. E, Infinity Ultron'un kaçınması hem Mephisto'dan hem de Knull'dan çok daha yüksek arkadaşlar. Yani Yani kaçınması bu kadar yüksek olan bir baş düşmana ne yapılabilir? Şu yapılabilir arkadaşlar. Kaçınma yok say olan karakterler kullanacaksınız. Yani şimdi ben kaçınma yok say dediğim zaman pek çoğunuzun aklına enerji C T P gelebilir. Neden? Çünkü enerji C T P'de e, kaçınma yok say özelliği var. E, mesela burada da görüyoruz. Kaçınma yok say yüzde kırk iki virgül sekiz. Hani ilk aklınıza enerji C T P gelebilir. Ancak arkadaşlar ben e, genel olarak hani her karakter için konuşmayacağım ama genel olarak enerji C T P takılı karakterlerinizi kullanmanızı çok tavsiye etmiyorum. Nedenine de birazdan geleceğim. Ama e, bu aynı zamanda arkadaşlar e, her karakter için de geçerli değil bu söylediğim. E, tabi bazı karakterler bu konuda biraz daha iyiler ama e, bazı karakterlerde kesinlikle e, kullanılmaması lazım bazı karakterlerin, öyle söyleyeyim. Nedeni de şu arkadaşlar. Şimdi Ultron'da şöyle bir mevzu var. Ultron sizden çok fazla kaçıyor ve Hani sürekli yer değiştiriyor. Sizin hasarınızı e, tutturmanız için gereken süreyi size vermiyor. Şimdi enerji C T P'deki problem bu. Sizin hasarınızı tutturabilmeniz için belli bir süreye ihtiyacınız var. Yani siz e, kombonuzu yaptınız diyelim. O hemen kombonun, o hasar artışı hemen kombonun başında gelmiyor. Biraz yani bunu yapan karakterler de var elbette ama e, çoğu karakterde bu olmuyor. İşte biraz beklemeniz gerekiyor o hasarınızın işlemesi için. E, bu nedenle de sabit duran bir baş düşmana ihtiyacınız var ve, var ve e, şey Ultron bunu bunu yapmıyor arkadaşlar. Sürekli olarak e, yer değiştiriyor. Bu da sizin hasarınızın kaçmasına sebep oluyor. Yani bu nedenle enerji C T P kullanmak aslında çok da mantıklı değil. E, tamam şimdi enerji C T P kullanamıyoruz. E, o zaman ne yapmamız lazım dersiniz. Arkadaşlar e, yeteneklerinde kaçınma yoksa olan karakterleri kullanmanız biraz daha iyi olacak. İyi P V P karakterlerinden. İşte Tina'da var mıydı mesela? Eee Tina'da olabilir. Herhalde şeyde var. E, kategori üç yeteneğinde vardı herhalde. Evet sanırım Tina'da yokmuş. Aslında Tina e, o mod için güzel arkadaşlar. Tina için video gelecek. E, ama Tina sanırım bunu şeysiz bile yapıyor. Kaçınma yoksa olmadan bile yapıyormuş. Hmm. Ama e, genel olarak arkadaşlar gene de kaçınma yoksa ihtiyacınız var. E, Tina'nın skill'lerinin kullanımından dolayı biraz daha iyi o konuda. Çünkü hani Tina'nın saldırıları genelde alan hasarı yapıyor. E, bu nedenle rakip çok kaçamıyor. Hani e, o açıdan Tina'yı. Yani mesela onun dışında kime örnek verebilirim derseniz Odin olabilir. E, Odin'de kaçınma yok say. Evet. E, mesela arkadaşlar dördüncü yeteneğinde bu var. Hedefin kaçınma oranının yüzde yüz kadarını yok sayar ki hiç de az değil açıkçası. E, daha sonrasında e, kategori üç yeteneğinde de olması lazım yanılmıyorsam. Yok, kategori üçte yok da e, dördüncü yeteneğinde var. Ama dördüncü yeteneği zaten gayet hasar açısından iyi olduğu için e, bu karakter de bu konuda iyi diyebilirim. İşte arkadaşlar yani e, karakter olarak kullanabileceğiniz kim var? Hani illa kaçınma yoksa olması şart mı derseniz aslında çok şart değil. E, olursa güzel olur. Hani kaçınma yoksa olmadan da bunu yapabilen karakterler var. İşte bunlar hani yani e, örnek vermem gerekirse kim olabilir? İşte hani Odin olabilir. Hani Tina, Tina işte Tina'da da mesela yanılmıyorsam kaçınma yoksa yoktu değil mi bu karakterin? Ya biraz baktım ama göremedim. Ben var sanıyordum. Demek ki yanlış hatırlıyorum. Ha e, yok bu tamam. Bu hasara bağışıklıkmış. E, yani arkadaşlar Tina da mesela alan saldırısı yaptığı için Tina da bu modda etkili. Hani e, kolay kolay kaçırmıyor skillini. E, her türlü işlemesini sağlıyor. Bu yüzden iyi. E, bu nedenle de arkadaşlar hani bu tür karakterler kullanılabilir. İşte hani örnek vermem gerekirse dediğim gibi Tina bu bölümde güzel. Ondan sonra Odin bu bölümde güzel. Ondan sonra başka kime örnek verebilirim? Ee, Shang-Chi bu bölümde gene güzel. Ondan sonra e, Yani Falcon, Falcon daha çok enerji C T P takılan bir karakter ama arkadaşlar bu karakter de kolay kolay skill kaçırmıyor. Bu nedenle e, bu karakter de kullanılabilir. Hani enerji C T P taktık ama dediğim gibi her enerji C T P taktığımız karakteri çöpe atacağız diye bir şey yok. E, bu karakter de hasar tutturmada iyi olduğu için ve skillini kaçırmadığı için arkadaşlar e, kullanılabilir şeyde. Ultron baş düşmanında. Gene Sharon Rogers da aynı şekilde. Ondan sonra Loki gene bu bölümde güzel bir karakter. Ondan sonra Luna Snow güzel bir karakter. Ee, henüz denemedim ama e, öyle olacağını tahmin ediyorum. Gene Süper Dev güzel bir karakter. Makkari güzel bir karakter. Bu tür karakterleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Human Torch da gene güzel bir karakter bu bölümde. Ee, bir diğer arkadaşlar bahsedeceğim şey de genel olarak e, öfke taktığınız karakterleri kullanmanız daha iyi olacak bu bölüm için. E, nedeni de gene arkadaşlar enerji C T P'de bahsettiğimde aynı neden. Çünkü e, dediğim gibi hani enerji C T P'de hasar tutturmak için biraz e, beklemeniz gerekiyorken öfkede böyle bir problem yok. Öfke e, skillinizin her aşamasında işleyen bir hasar var öfke C T P'nin. O yüzden güzel. Hani burada öfke C T P kullandığınız karakterler biraz daha öne çıkıyor, ön plana çıkıyor diyebilirim. Birazdan da zaten birkaç karakter deneyeceğiz. Ee, yani genel olarak bahsedeceğim bu şek bahsedeceğim karakterler bu şekildeydi. Hani atladığım bir karakter var mı kullanabileceklerinizden diye düşünüyorum. Ee, Vision kullanılabilir belki ama Vision da arkadaşlar hassa şey e, skillini çok tutturabilen bir karakter değil. Hani şey e, Infinity Ultron'u çok çok yakalayamayabilir o konuda. E, hasarını kaçırabilir. O konu, o yüzden hani çok kullanmasanız da olur. E, bunun dışında İpek karakteri de güzel ama bu kostüm e, pek çoğunuzda yoktur diye tahmin ediyorum. O yüzden ona da çok girmeyeceğim. Arkadaşlar Moonstone bu bölümde çok iyi değil. Çünkü çok fazla hasar kaçırıyor. E, Moonstone'un e, hasarını şey yapabilmesi için, tutturabilmesi için sabit bir hedefe ihtiyacı var. Hani sabit bir hedef varken e, yani işte baş düşman bir yerde durunca gayet güzel hasar verebiliyor ama çok fazla hareket ettiği zaman çok e, şey kaçırıyor. Hasarını kaçırıyor Moonstone. O yüzden bu bölümde çok iyi değil maalesef. Ama Süper Dev iyi o konuda. Ee, bunlar dışında Ghost Rider belki biraz bu bölümde iş yapabilir diye düşünüyorum. Ee, ama tabii Ghost Rider'ın hasarı yeterli olur mu? O konuda emin değilim açıkçası. Ee, şöyle bakıyorum başka ne olabilir? Scarlet Witch olabilir belki biraz bir nebze. Ee, Tina dediğim gibi çok güzel bu bölümde. Ee, Tina karakterini de kullanabilirsiniz. Ee, bunun dışında Psylocke karakteri bilmiyorum, bu bölümde aslında bir denemek lazım ama Ee, yani o da ha, bilmiyorum, o da iyi bir iş görebilir herhalde orada ya. E, Kingo da iyi olur bence ama Kingo'nun hasarı yeterli kalmayabilir arkadaşlar. Yeterli olmayabilir o bölüm için. O yüzden bir şey diyemem ama Makkari de gayet güzel bu bölüm için ama ben de kostüm olmadığı için şu anlık deneyemeyeceğim. Peki arkadaşlar, madem bu kadar bahsettik biraz da girip deneyelim. Mesela Infinity Ultron'a giriyorum. Ee, şöyle ben kaç? beşe kadar mı? beşe kadar gelmişim de birde deneyeceğim arkadaşlar. Biraz daha kolay olsun. Hani sürekli kaçmakla falan uğraşmıyorum. Arkadaşlar daha önce Human Torch'u denemiştim. Denediğim, hatta önceki videoda Human Torch'la oynamıştım. O yüzden Human Torch'la oynamak istemiyorum. Ne olabilir? Süper, böyle herkesin elinde olabilecek karakterlerden kullanalım biraz, bahsettiğim karakterlerden. Kim olabilir mesela? Mesela şey olabilir. Ee, Falcon olabilir aslında. Bu arada arkadaşlar bu bölümde Kara Cüce de biraz güzel. Kara Cüce de deneyebilirsiniz isterseniz. Ee, şöyle bakıyorum. Evet, burada ben Falcon denemek istiyorum ama arkadaşlar bildiğiniz üzere Falcon e, dediğim gibi hani enerji C T P takılan bir karakter. Ancak arkadaşlar Falcon karakteri e, skill'lerini kaçırmıyor pek. O nedenle hani bu bölümde ben etkili olacağını düşünüyorum. O nedenle de denemek istiyorum. Şöyle şuraya Falcon'ı koyacağım. Nerede Falcon? Şöyle koyuyorum. E, pek çoğunuzda bu karakter vardır. Süper kötü tarafa verilen e, temel hasarı artıran karakterler kullanıyorum. Eğitime başla diyelim bakalım. Bu bölümü alabilecek miyiz? E, iki kere oynamayı düşünüyorum. E, eğer çok vaktimizi yerse arkadaşlar sadece bir kere de deneyebiliriz. E, yani bunlardan böyle genel olarak bir bahsetmek istedim. Bir de arkadaşlar modu oynarken size hani saldırılardan kaçmanız gereken yerleri nasıl oynamanız gerektiğinden falan da biraz bahsedeceğim. Bu sayede siz de bölümü geçebilirsiniz. Şimdi Falcon'la başladık. Güzel, şu anlık fena gitmiyoruz. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar Falcon bu bölümde gayet iyi. Hani ee, skill kaçırmıyor. Önemli mevzu o. Hani Ultron ne kadar hareket etse de gene de skillini tutturuyor. Evet, şurada kaçtı ve evet bayağı da hasar yedik bu arada. Arkadaşlar size bu yüzden hareket hızı önemli demiştim. Gördünüz mü? Az kalsın bizi yakalıyordu. Ee, burada hareket hızı gerçekten önemli. Şurada karakter değiştirsem iyi olur. Falcon'un ölmesini istemem. Evet, şurada bir hasar yedik ama. Şurada tekrar kategori üçümü kullanacağım. Umarım ölmeyiz. Evet, burada biraz hasarımızı kaçırdık ama olsun. Sorun yok. Güzel, neredeyse yakalanıyorduk. Şurada bakalım ne kadar hasar verebileceğiz. Güzel.
Evet, kategori üçü biraz geciktirdim arkadaşlar. Basmaya çalıştım ama basamadım. Çok güzel. Yeni faza geçti. Evet. Şurada tekrar karakter değiştirdim. Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar burada da dikkat ettiyseniz e, mızrakların hareket etmesini bekliyorum. Sonrası çok kolay zaten. Şimdi ilk olarak onun atmasını bekliyorum. Attığı zaman yukarı geçiyorum. Sonra alttaki attı ama evet orada biraz yakalandık. Problem yok. Evet, bu hiç iyi olmadı. Benim karakter değiştirmem lazım. Falcon arkadaşlar riske atmamam gerekiyor. Heh. Şurada arkadaşlar temel... Oo, yakalandık. Bu iyi olmadı. Bu iyi olmadı. Burada bizi öldürecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte hareket hızı bu yüzden önemli burada. Arkadaşlar Falcon ölmezse iyi. Şöyle temel saldırı yapmanız yetiyor burada. Evet. Ucuz kurtulduk. Arkadaşlar şuradakilerden de şu şekilde kaçıyorum. Gene bizim baş düşmana doğru şöyle bir temel saldırı daha yaptım ve burada bitti. Şurada gene rotasyonumu uyguluyorum. Hadi bitir artık. Ama hasarımızı kaçırdık biraz o nedenle. O nedenle iyi bir hasar veremedik ama umarım ölmeyiz. Hadi bitir artık. Evet arkadaşlar gene şey yapamadık. Şurada bir kere vurdum. Şimdi kaçacağım. Oo, burası hiç iyi olmadı. Arkadaşlar bu bölümde füzeler bittikten sonra uzak bir yere ışınlayacak kendisini ve ben yetişebilecek miyim? Yetiştim. Arkadaşlar Falcon'ın hareket hızı çok düşük çünkü. Düşük olduğu için yetişemeyebilirdim. Ee, sadece ışınlanacağı alanı iyi tahmin ettim. O sayede kurtuldum. Evet, şurada artık bitirebilirsem güzel olur. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani tamamlanıyor ama zor. Gerçekten zor. Ee, hani zor bela aldım diyebilirim. Bir kere daha deneyelim. Bir e, karakterle daha deneyebiliriz bence. Hani örnek olması açısından. E, ondan sonra da videoyu bitiririz. E, dediğim gibi hani bu mor halkaları falan oluşturduğu zaman hani e, bu bar dolduğu zaman alttaki bar şeyden kaçmanız gerekiyor. Şey, e, pardon. E, mor bar dolduğu zaman arkadaşlar temel saldırı yapmanız gerekiyor her fazdan sonra. E, o şekilde daha rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz bence. E, nasıl yapalım? Şöyle Sharon var. Süper Dev'le mi girsek? Şöyle daha bilindik karakterlerden yok mu elimizde ya? Şöyle hmm, herkesin elinde olabilecek karakterlerden var mı diye bakıyorum. Yani arkadaşlar Luna Snow burada... Arkadaşlar şimdi Luna'nın şeyi güzel. Hani alan hasarı falan güzel. E, hasarınızı tutturursunuz da ama e, Luna skill'lerini kullanırken çok sabit kalıyor. O nedenle de e, saldırıları kurban gidebiliriz. Şöyle Loki mi denesek acaba? Bir de Loki deneyelim. Şöyle.
Aynen, gene aynı takımla giriyorum. E, bu son deneyişimiz olsun. Bir de bakalım Loki alabilecek mi? Eğer elinizde Loki varsa belki Loki ile de tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bir bahsedeceğim bir diğer şey de e, hani bildiğiniz üzere ben yorumları falan da sık sık okuyorum. E, işte sanırım bir iki arkadaş videoların <laughs> uzunluğundan şikayet etmiş. Arkadaşlar şimdi o konuda bir şeyler yapabilirdim. Hani, e, hani videoları kısa tutmaya çalışabilirim. Ama bu sefer de e, anlatacağım şeyleri anlatamam. Hani hani mesela bu bu tür mesela oynadığım zamanlar arkadaşlar, hani buraları geçersem bu sefer hani e, şey yapamıyormuşum gibi oluyor. Evet, buraya yanlışlıkla basamadım arkadaşlar bu arada. Şöyle bir kaçayım. E, o noktadan bahsedeceğim bu arada, bahsedeceğim şeyden. Çünkü odaklanmazsam ö- ölebilirim. <laughs> Öyle bir problem var. E, dediğim gibi arkadaşlar şimdi hani oynamazsam bir yandan bunu e, bu sefer de hani o kadar söyledin söyledin ama hiç denemedin olabilir. Hani öyle bir mevzu çıkabilir bu sefer de. Hani eğer şey yapıyorsanız şuradan e, kaçayım. Evet. Hani eğer sadece arkadaşlar e, boyu şey bölüm hakkında bilgi almak istiyorsanız e, bu oynadığım yerleri es geçebilirsiniz. Hani e, evet şurası tekrar. Evet, burada gene yedik hasarı. Şöyle Loki'ye geçmem lazım ama. Ama onun dışında arkadaşlar bunların hani oynanışını falan da göstermem lazım ki Infinity Ultron hakkında falan da bilginiz olsun. Hani e, o konuda kusuruma bakmayın. Şimdi bir de şöyle bir problem var. Evet arkadaşlar dediğim gibi şurada hareket hızı önemli. Şöyle kaçmazsanız biraz problem oluyor. Burada hasar vermeye çalıştım. Ee, evet barı doldu. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi temel saldırı yaptım. Evet ama yakalandım biraz. Evet. O fırtınalara yakalanınca bunu durduramadık. Problem yok. Sorun değil. Şöyle tekrar saldırımı yapıyorum. Hani dediğim gibi arkadaşlar bir de video editleme işine girersem arkadaşlar o o kadar kolay bir şey değil. Hani e, bazı arkadaşlar işte video editle, videoyu kısalt falan diyorlar da. E, yani o iş biraz zor, çok uğraştırıyor. Hani ben onunla uğraşırsam arkadaşlar bu sefer her gün video atamam. Hani iki günde bir atabilirim. E, çünkü her gün o kadar vakit ayıramayabilirim. Çünkü o videonun editlenmesi çok uzun süren bir şey. Yani o yüzden o konuda kusuruma bakmayın. E, yani elimden geldiğince kısa tutmaya çalışırım videoları. Öyle söyleyeyim. Evet, bu iyi olmadı.
Evet, gene şey, e, gene barda oldu. Sorun yok. Şurada o füzelerini atacak, tamam. Yani e, dediğim gibi arkadaşlar videoları elimden geldiğince kısa tutmaya çalışırım ama e, bunları da göstermem gerekiyor. Hani nasıl oynadığımı falan göstermem lazım. E, örnek vermem lazım hangi karakterleri kullan- kullanabilirsiniz, e, nasıl kullanacaksınız falan gibi. Hani bunları da yapmazsam arkadaşlar pek çok arkadaş anlamaz bu sefer. Hani o kadar bahsettin bahsettin ama denemedin derler. Haklılar da. E, hani o nedenle bir şey yapamıyorum maalesef o konuda. Hani biraz kısaltmaya çalışırım video sürelerini ama dediğim gibi ondan ileri gidemem maalesef. E, çünkü e, video editleme işi bayağı uzun bir iş arkadaşlar. Onu yaparsam bu sefer her gün video atamam. E, onun da bilgisini vereyim. Yani eğer derseniz ki hani videolar kısa olsun. Hani video editleyip öyle at. Her gün atmana gerek yok. Tamam, o şekilde de yapabilirim. Ya da ya da şey diyebilirsiniz. E, video editlemekle hiç uğraşma. Her gün at kardeşim falan derseniz onu da yapabilirim. E, siz nasıl istiyorsanız arkadaşlar, videoları size, <laughs> sizin için çekiyorum. O yüzden e, hani siz nasıl diyorsanız o doğrultuda ilerleyeceğim. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde tamamladık. Ee, önemli olan şeylerden de bahsettiğimizi düşünüyorum. Bence geriye çok bir şey kalmadı. Ee, bence pek çoğunuz artık tamamlayabilirsiniz. Ee, umarım yani. Ee, bu şekilde bir yönelim izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.